Her genç kızın rüyalarını süsleyen, nikahların, düğünlerin ve elbette gelinlerin olmazsa olmazı gelinlik. Bu gösterişli beyaz elbise ve taşıdığı anlam o kadar büyük ki gelin adayları için gelinlik seçimleri genellikle aylar öncesinden başlıyor. Özenle belirlenen modeller ve uzun prova dönemlerini her keseye göre ve çoğu zaman yüksek meblağlarla ödenen bedeller takip ediyor.
Gelinlik her zaman evlilikler için önemli. Düğünün ilk ve en önemli parçası ve bir kadın için ömrü hayatında en yüksek miktarlarda para vererek alması gereken bir parça olarak bilindi.
Eski çağlardan beri gelinlik her iki kişinin evlilik sırasında birbirine verdiği sözün uğurlu olması, iki aile için de hayırlı olması ve bereketli olması beklentisi üzerine kültürlerden kültürlere farklı şekillendirilmiştir.
Sahip olması ne kadar zor olursa olsun ister kiralanmış, ister satın alınmış her gelinlik sahibi tarafından tek bir gün giyilebiliyor. Hayatların, ailelerin, yolların birleştiği o büyük günde de gelin ancak gelinliğini giyince tamamlanıyor.
Gelinlerin ne istediğine bağlı. Kimi tamamen bir hayal prensesi olmak ister, kimi bir Osmanlı hanedanındaki sultan olmak ister, kimi saf ve masum olmak ister. Ona göre biz modacılar bunu günümüze kendi inisiyatifimizden uyarlamaya çalışıyoruz.
Gelinlik sadece bugün değil, tarih boyunca kadınların en kıymetli giysisi olmuş. Üstelik bu geleneğin geçmişi tam 6000 yıl öncesine dayanıyor.
Tarihte ilk gelinlik M.Ö. 4000 yıllarda Mısır'da giyilmiş. Mısırlı kadınlar beyaz keten kumaşlarının üzerine altın renginde aksesuarlarla süslemişler. Bu aksesuarlar onların zenginlikleri ya da fakirlikleriyle ilgili mesajlar vermiş. Daha sonrasında biraz daha sarıya kayan kıyafetler belirmiş.
Bu tarihi gelinlikler gelini güzelleştirmenin yanında başka görevler de üstlenir. Bunlardan en önemlisi gelinin ailesinin durumuyla ilgili verdiği bilgilerdir. Gelinin anne ve babası ne kadar varlıklıysa gelinliğin aksesuar ve takıları o kadar gösterişli demektir. Zaman içinde sarı ve sarıya çalan renkler zenginlik ve asaletin, beyaz gelinliklerse halktan bir parça olmanın simgesi olur.
Orta Çağ gelinliğinde ise gelinliklerin renkleri de tarzları da tamamen değişime uğrar.
Artık biraz daha renk ayrımı ortadan kalkmış, kumaş ayrımı öne çıkmış ve kumaşlar kalitelerine göre ayrılıp bu sefer zenginlikleri ya da fakirlikleri kumaşın kalitesine göre önem kazanmış.
Burada halkın kullanmadığı yalnızca kraliyet aile mensuplarına özel mor, bordo, kırmızı gibi renkler söz konusu. Bunlar çok değerli kumaşlar üzerine değerli taşların bezemeleri olarak kullanılmış.
Kumaşın kaliteli ve gösterişli olması durumu yine toplumun katmanlarına göre ayrılmış. Kumaş ne kadar kaliteli ise gelin o kadar zengin bir aileye gelin gidiyor. Ne kadar halka yakınsa o durum ona göre değişmiş.
Tarihteki yolculuğuna belki de renk elde etmedeki teknik zorluklar nedeniyle beyaz renkle başlayan gelinlik zirvesini kartelasındaki kırmızı renkle yaşar. Bugün bir gelinlik için beyaz renk neyse geçmişte kırmızı aynısıdır. Ve neredeyse tüm dünyada gelinlik modasına yüzyıllarca hakim olan tek renk kırmızı olur.
Japonya'da ve Çin'de gelinliklerin kırmızı olması, kırmızının şans getirdiğine, uğur getirdiğine inanç sayesinde. Bir diğer taraftan Hindistan'da sarı, beyaz ve kırmızı renk tercih edilmiş. Beyaz bildiğimiz manada bembeyaz bir gelinlik değil, rengarenk işlemelerle ve kumaşlarla sarılarak sare şeklindeki formlarda birleştirilen bir gelinlik. Bu da yine bereketin inancı aslında.
O dönemden itibaren gelinlikte en çok kullanılan renk kırmızı. Çünkü kırmızının aslında doğurganlığı da arttırdığını ve bereketi çoğalttığı düşünülmüş. Zaman zaman kırmızı gelinlikler kullanılmış fakat aksesuarlardan hiçbir zaman kırmızı çıkmamış.
Göçebe bir topluluk olarak yaşayan Türklere gelince evlenecek gelin güzelce giydirilir ve kırmızı bir tülle başı kapatıldıktan sonra damat tarafından at üstünde alınırdı. Kızın başı düğün bitip damat evine girene kadar da açılmazdı. Türklerde gelinin üzerindeki kırmızı temizliği, namusu ve baba evinden çıkmayı simgeliyordu.
Oba sistemiyle yaşamalarından dolayı gelişmişliğe ve yaşadıkları toplumun ahlaki ve kültürel değerlerini bünyelerine alma konusunda çok açıklar. Ve yaşadıkları toplumun kumaşlarını, renklerini benimsiyorlar. Ama yine kırmızı önde oluyor. Gelinin yüzü ya da gelinliğinde bir parça olarak ya da bir kemer olarak kırmızı parça bulunma zorunluluğu geliyor. Damat ise bu kırmızıyı bir yerde görerek bundan gururlanma durumunda.
Türklerin Anadolu topraklarını yurt edinmesi ve yerleşik hayata geçmesiyle yayıldığı geniş coğrafyada gelinlikler de zaman içinde yöresel farklılıklara uğradı.
Türkiye'nin doğusundan batısına Anadolu'nun yöreleri değiştikçe farklı dokumalar, farklı renkler ve farklı işlemeler var. Hatta gelinlik modelleri de değişmekte. Mesela kuzeye doğru çıktığımızda Karadeniz tarafında farklı kuşak bağlamaları varken İç Anadolu'ya doğru geldiğimizde Ankara tarafında kadifeler üzerine siyah ve bordo renkler görülüyor gelinliklerde. Bunlar ağır işlemeli, çok özenli işçilikler barındıran modeller. Doğuya doğru gidildiğinde oranın kendi yöresine özgü telkari işçiliği söz konusu. Oralarda o süslemeler tercih edilmiş.
6 asır boyunca dünyaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu sarayında da gelinlikler ve ihtişamları göz kamaştırıcıdır. Modanın saraydan sokaklara yayıldığı o yıllarda saray kadınları Osmanlı modasının belirleyicileri olur.
Gelinlik yine aile ve hanedanın gurur kaynağı. Kumaşlar, renkler, simler, pullar var. Fakat gelinin ne kadar sade giyindiği önemli. Çünkü sadeliği aslında masumiyetini simgeliyor.
Dünyada kırmızı gelinlik hakimiyeti sürerken ısrarıyla bu geleneği kuran ve binlerce yıl sonra beyaz gelinlik giyen ilk kişi İngiltere Kraliçesi Victoria olur. Kraliçe Victoria kendisine yakıştığını düşündüğü için beyaz gelinlik giymek istemiş, çevresini ikna edebilmek için de beyazın saflık ve masumiyeti temsil ettiği inancının yayılmasını sağlamıştır. Bu moda o kadar büyük bir hızla kabul görür ki sonunda önce Avrupa'yı sonra da bütün dünyayı etkisi altında bırakır. Türklerin beyaz gelinlikle ilk tanışması ise 1898'de 2. Abdülhamit'in kızı Naime Sultan'ın düğünüyle gerçekleşir.
Avrupa'da katıldığı bir düğünde beyaz kumaştan dikilmiş gelini gördüğünde ben de kendi gelinliğimi bu renkten istiyorum dedi. Ve bütün karşı çıkmalara rağmen o dönemden itibaren beyaz gelinlik moda oldu. Ve 20. yüzyıla kadar uzanan gelinlik rengi belirlenmiş oldu ve günümüzde de aslında beyaz, kırık beyaz olarak devam etmekte.
Özgeçmişte gelinlik kültürüne dayalı ele alırsak, gelinlik kültüründe ne bir duvak vardır, ne çiçek vardır, ne taç vardır. Ama günümüze geldikçe bunların hepsi şekillenmeye başladı. Modacıların kendi inisiyatiflerine göre, hayal dünyalarına göre, gelinlerin isteklerine göre ortaya çıkmaya başladı.
Bugün tek tipleşen dünyada gelinliklerin tümünün rengi de tarzı da aynı moda akımının etkisi altında. Geleneksel gelinliklerimiz ise akademisyenlerin çalışmalarında, müzelerde, bir de bize özel kına gecelerinde yaşıyor, yaşatılıyor hala.
Yüksek yüksek tepelere Ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.